Merhabalar. Bugün Rize Of ilçesinde Fındıkoba köyündeyiz ve çay tarımcımız Alaaddin Buyuk'la beraberiz. Merhaba Alaaddin Bey.
Merhaba.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ olun. Hoş geldiniz.
Biz de hoş bulduk. Bu çay nereden geldi diye bilgi almak isteriz sizden.
%100 emin olmamakla birlikte çayın kökeni Türkiye Zihni Derin denen bir Rizeli vatandaşın Gürcistan'dan çay tohumunun çıkarmasının yasak olduğu bir dönemde şemsiyesinin içerisine çay tohumu koyarak Rize'ye getirdiği söylenir. Olarak Rize'de bunun yetiştiriciliği başladı. Daha sonra devlet eliyle çoğaltılmaya başladı. Yörenin çay tarımı sadece bir ihtiyaç ürünü değil, çay aynı zamanda bir toplumsal nüfusun aynı yerde kalması için çok önemli bir üründür.
Hı hı.
Karadeniz bölgesinde başka bir çok kıymetli ürün olmadığı için bu ürün vatandaşı hem göç etmekten kurtarmış hem ülke ekonomisine büyük katkı sağlamış.
Evet.
Bu zamanla paraya dönüştüğü görülünce insanlar kendi arazilerini, topraklarını işte tarlası olan veya fındık bahçesi olan veya başka türlü toprakları olan insanlar çay bahçesine dönüştürmeye başladı.
Evet. Çok güzel söylediniz. Çay bahçeleri nasıl oluşuyor?
O yıllarda insanların çapa dediğimiz çapalarla beraber yabani ağaçları veya diğer ağaçları sökerek kendilerini düzenleyerek düz bir tarla haline getiriyorlar. Ondan sonra çayı sırasıyla işte 70-80 santim genişliğinde çay fideleri şeklinde dikiyorlar. Ondan sonra 4 yıl 5 yıl boyunca bebeğe bakar gibi yabani otlardan, diğer işte dikendi, başka türlü bitkilerden arındırarak, hizmet ederek 4. yıl sonunda çay hasadı, normal hasat düzeyine gelecek vaziyete yetiştirirler çayı.
Hı hı. Bir kere ekilmesi yeterli oluyor anladığım kadarıyla.
Çayı tek sefer ekiyorsun ama çay eğer bitmemişse, yani ektiğiniz tohum büyümemişse aynı yere tekrar dikebilirsiniz.
Hı hı.
Ama bitmiş bir tohumu tekrar o fideyi değişmen gerekmiyor.
Hı hı.
Yani en az 60 yıl hala bugün buralarda çay bahçesi olarak yenilenmeden aynı çay bahçeleri 60 yıl boyunca devam eden var.
Devam ediyor.
Hatta belki 100 yılı da çıkar.
Hı hı.
Fakat burada şöyle bir şey var. 10 yılda bir, en maksimum 10 yılda bir çayın kendisini tazelemesi için Dibinden kesilir bu.
Hı hı.
Yani evet.
Peki yılda ne kadar hasat yapılıyor? Hasat tarihleri ne zaman oluyor genel anlamda?
Ya
Ve bu süre içerisinde çaya bakım anlamında ne gibi ilaçlama olsun, bakım olsun, sulama olsun ihtiyaç var mıdır?
şimdi Karadeniz çayının en önemli özelliklerinden bir tanesi haşerelere karşı ilaç diye bir şey kullanılmaz bizde.
Hı hı.
Yani kimyasal ilaç kesinlikle yoktur. Ama bunun en büyük avantajlarından bir tanesi yörenin ikliminden kaynaklanıyor.
Hı hı.
Dünyada yetişen diğer çayların üzerine kar yağmazken bizim ülkemizde bölge olarak iklimden kaynaklanan bir avantaj var.
Hı hı.
Çayın üzerine kar yağdığı için haşereleri zaten kendiliğinden kışın öldürüyor.
Hı.
Bizim burada kimyasal bir mücadele yoktur çayla.
Süper.
Ama çayın gübrelemesiyle alakalı genelde tercih edilen yılda bir.
Hı hı.
O da Mayıs ayında hasat yapılacağını düşünün. Mart'ın sonu veya Nisan'ın başında gübrelemeye başlanır ve bir hafta 10 gün içerisinde gübrelenir.
Hı hı. Hasat işlemi nasıl oluyor tam olarak?
Hasat işlemi şöyle, çay bitkisi genelde 3 kere hasat yapılır. İklim şartlarına göre bu bir hafta 10 gün belki fark eder, durum fark eder ama ortalama ilk hasat Mayıs'ta olur.
Hı hı.
Haziran'ın ortalarında falan biter. Arada bir çayın hasatıyla diğer çay hasatı arasında minimum 45 gün geçer. Yani 45 gün sonra ikinci bir hasat.
Süper.
Bu da iklim şartlarına bağlı. Belki 5 gün 10 gün yanılma payı olur.
Hı hı.
Çay bahçeden toplandıktan sonra o gün veya ertesi gün çay alım merkezlerine teslim etmek zorundasın.
Hı hı.
Çay alım merkezleri Çaykur'un kendisine ait her köyde, her beldede bir çay alım merkezi vardır.
Hı hı.
İşte bunları çay eksperleri, yani çayın kalitesini kontrol eden insanlar aracılığıyla çayı müstahsilden teslim alırlar.
Hı hı.
Çayı teslim aldıkları yerde çay ambarlarda belki bir gün, iki gün fabrikanın sıkışıklığına göre bekledikten sonra fabrikadan kamyonlarla alınır çay, çay fabrikasına götürülür.
Hı hı.
Çay fabrikasında çayın işlenmesi ayrıca bir teknik özellik biliyoruz.
Evet. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Emeğinize. Şu an bir çay fabrikasına doğru gidiyorum. Çay fabrikasını geçmiş de olabilirim, bilmiyorum ama inşallah girip içeride size çayın nasıl yapıldığına dair bilgi vermek.
Evet, Çaykur'un tesisine geldik. Buna bakın, görüyor musunuz? Bu fırınlanmış çay. Tabi bu daha elekten geçiyor, temizleniyor, bir sürü işlem var. Çay gelip burada kantarlarda tartılıyor. Tartıldıktan sonra elekten yeşil çay yukarıdan aşağıya akıyor. O akan çay kıyılıyor. Önce soğutuluyormuş üst katta. Soğutulduktan sonra kıyılıyormuş. Sonra fermentasyona bırakılıyormuş. O kıyılmış çay. Fermentasyon demek de bekletiliyor. Yarım saatte böyle bir aroması alınıyor. Aromalanıyormuş çay. Daha sonrasında fırınlamaya veriliyor. Fırınlandıktan sonra da çayımız, güzel çayımız kendi süzgeçten geçiriliyor işte. Elekten geçiriliyor.